Merhaba arkadaşlar, evet, bugün seslendirme yapıyorum, başladım. Saat 5'tir. O sırada FNAF 3'teki Quell. Fazbear's Fright. Evet, kameraları bir kontrol ederim. Lan bu Saftirik yine mi burada? Saf play ses. Lan ses gitti. Hemen bilgisayarı aç. Dın. Dın, sesi düzeltmem lazım. Daha ne yerim yoksa. Error. Ben bunu beğendim. Error mu? Lan! Lan saplar tarak abimiz var, dur. Nerede o Springtrap? Senin güvenlik. Çocuğun yeri nerede lan? Çocuğun yerini söyle. Ben gözünü sevdiğimi çocuğun yerini söyle. Lan çocuğun yerini söyle. İyi şanslar. Ay işte salaktır. Lan! Ne yapıyorsun lan geri zekalı herif? Çocuğun yerini söyle. Çocuğun yerini söyle. Bilmiyorum gerçekten. Belki sen Freddy var. Freddy? Evet. Çocuk da selam Freddy. Selam güvenlik. O geri zekalı. Ne? Gerçekten mi? Evet öyle. Onunla konuşma. Lan lan! Oha! Tamam, baş üstüne efendim, o çocuğu bulup getireceğim. Lan sen daha genç değilsin. Çok yaşlandın. Abi bir kameradan çıkar mısın? Çık, çocuğun yerini bilmiyorum kameradan. Çık çık. Gözünü seveyim, çık kameradan. Ay 30 saniye ileri. Lan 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 lan. Lan geldi o. Lan Foxy ya. Aa, Foxy gel. Aa, al bakayım şunu dizine. Aa, bu girsin. Bu götüne girsin. Ben seni... Ne lan o bana? Üstüne işerim. Ne? Üstüne işerim dedim. 6 Y. Dım dım dım. 6 olunca bütün FNAF oyuncu. Oh, kurtulduk. Kurtulduk. O sırada biz. Ben Cumali, evet, Five Nights at the Freddy's oynuyoruz. Evet. Lan hepsi burada lan.
İnşallah robotlar geri zekalıdır da yoksa biz yandık. Hey robotlar, hiç sizden korkmuyorum. Gelin lan buraya. Abi götümdür. Lan! Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. O neydi? Lan Foxy geliyor, orayı da kapat. Manyak Foxy. Hah, ne oldu? Güvenlik sen bence biraz naneyi yedin ama bana göre arkadaşlar. Anne iftar vakti değil, arama beni. Lan manyak. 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 Hayır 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 hayır. Aa, Allah belanı vermesin. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Hadi. Abi artık deli olmuş ya. Kim var yanımda? Aa, bir göz daha var sanki. Lütfen yanımdaki Freddy olmasın. 6. Yeah, 6. Hadi bakayım ne oldu lan? Allah belanı vermesin. O ne lan, adamların hepsi toplanmış. Biz öldük ki hepsi toplandıysa. Evet. Jack. Yani bizim Cumali abi. FNAF 3. Bu kostüm bence bayağı yakıştı bana. Şimdi adam bulmamız lazım. Evet. Nerede bu pislik? Lan ne bozuldu? Lan lan lan. Lan geri zekalı yeşil bir şey gelmiş ekrana. Dur. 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 Gözünü seveyim, beni öldürme. Gözünü. Öyle yerim. Hayır hayır, tamam tamam tamam, o yeşil iğrenç şeydi ne? Galiba saplanan kal. Lan lan bir dakika bir dakika bir dakika, çabuk çabuk, bak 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 bak. Tamam, hiçbir şey errorlu değil, tamam tamam. Lan lan geri zekalı dur. Lan bu ne lan? Oğlum, mini game tablete ya. Ben sen yapacağın şey.
Gelmen lazım, Teen Titans Go ile ilgili bir şey
Bir dakika. Ben şöyle şey. Lan oğlum sen ya şeferim de götüm gibiymişsin. Saat 6 kurtulduk. Kurtulduk adamlardan. Arkadaşlar özür dilerim, hastayım ben, o yüzden çok iyi video çekemiyorum. Boğazım ağrıyor biraz.
Yorumlara herkes geçmiş olsun yazabilir mi? Rica etsem. Evet, saat 6. Kazan. Lan! Oh, hepsi rüyaymış. Nice, hepsi rüyaymış. Evet. Lan! Bakayım. Bakayım ne var lan burada. Alt tarafı bir şeydi ya. Bir bakayım. Ne olabilir acaba? Aa, el feneri, el feneri. Lan. Lan Foxy manyak. Fox, manyak herif, manyak herif dur. Sen ne arıyorsun lan benim dolabımda? Öl lan. Geri zekalı. Arkamda bir şey mi var? Şimdi ben geldim. Aa, tamam iş. Hiçbir şey yapmamam lazım. Ya sinir oldum ya, sıkıldım. Bir şey yapmam lazım. Ve şimdi sizin nokta noktanızı tüküreyim. Lan! Allah seni kahretmesin, öldü mü? Evet, saat 5'tir. O sırada FNAF ve oyuncular. Evet, Promodon. Sağ sol ışık ışık. 12 2 geç, 12 3 geçiyor. Tı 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 tı. Hoca! Haydar. Sen misin? Haydar değil o. Haydar değil. Kapat kapıyı. Dolabımda bir şey olamaz değil mi yani? Akıl var, mantık var. Lan Foxy varmış, dur. Bu ne? Bu ne lan oğlum? Bu ne? Çocuk bir sal beni. Evet. Sağ sol. Arkama geliyor. Hiçbir şey. Nerede lan? O yaptı. Saat 4. Aa, Five Nights at Freddy's Fazbear. Komik. Lan lan Freddy, geri zekalı olmayı kes. Ne yapıyorsunuz? Lan bir çocuk var burada, bir dakika. Sus. Sana ne? Bak sus, öldürürüm. Sus. Bak. Wi-Fi şifresini var. Sus. Hayır. Wi-Fi şifresini var, evet.
558. Her şey sağ solda olabilir. Tamam, ne olabilir ki en fazla? FNAF World'dayız zaten. Allah, aa, dur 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 dur. Sana bakalım geri zekalı. Salak. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.